Selamlar. Uzun zamandır tek başıma bir yerlere çıkmıyordum. Şimdi yeni bir bisiklet aldım. Onunla bir tur yapayım dedim. Yol bisikleti aldım tabii ki. Uzun zamandır istiyordum çünkü. Yalnız yol bisikleti için ben aşırı şişmanmışım, bunu öğrendim. Ama zamanla tabii ki bu sefer gerçekten alışacağım bu bisiklete ve daha iyi olacak. Şimdi Taflan'a çıkıyorum. Oradan Özören'e çıkacağım. Dönüp Karakavuk'tan aşağı ineceğim her zamanki rotadan. Bizi artık kamerayı göğsüme alacağım çünkü yokuşlar başlayacak birazdan. Yolda anlatırım alışma evremin nasıl gittiğini. Orası son yokuştu. Şimdi daha yokuş yok Özören'e kadar. Buradan Özören'e kilometreleri karıştırıyorum buradan. Çok kısa çünkü. Fotoğraf falan çektim orada durup. Yol bisikletine gelecek olursak da biraz zayıflamam lazım. Bu formda biraz zor. Dinlenmedim yokuş çıkarken. Ama nabzım yüksek tabii ki. Zevkli. Keyifli yani.
Aksu Göleti. Aksu muydu bura? Ya köpekler var ya. Küçük küçükler ama hele bir tane fırlama var, beyaz bir şey. İntihar komandosu gibi de <laughs> direkt atlıyor önüme doğru ya. Ya vursam ne olacak sana, Allah korusun.
Evet. Yokuşu indik. Güzeldi fakat öten frenler beni yani zaten aldığımda bakıma getirmem gerekiyordu. Ama ben getirmemiştim zaten. Bir bakıma getirmem gerek çünkü gerçekten binecek gibi değil. Yani frenler harici herhangi bir sorun yok şu an ama yani bir bisikletçiye gitmesi gerek. Çünkü şu an gerçekten frenler tutmuyor. Zorla indim. Ve kollarda da bir sıkıntı var gibi. Yani fren ayarı yapılması gerek. Güzel ama zevkli. Bizim yollarımız da şöyle jet gibi olsa da yani temiz, çok güzel, tüy gibi asfalt olsa biz de sanki dünyanın son günüymüşçesine yokuş insek. Şimdi eve dönüyorum. Ufak bir temizlerim benim olanı. Güzel bir turdu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere diğer videolarda.